Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hoca. Güzel günler sizler için olsun güzel insanlar. Muhteşem Üçlüler serisinin üçüncü videosuyla karşınızdayım. Birinci soru: A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı F ve H fonksiyonları için limit x üçe giderken fx eşittir limit x üçe giderken hx ve bunlar da a'ya eşit. Eşitliği sağlanıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Şimdi arkadaşlar birinci öncüle bakıyoruz. Diyor ki f üç h üçe eşittir. Yani üçün f'deki görüntüsü üçün h'deki görüntüsüne eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar bu her zaman doğru değildir. Neden? Fx fonksiyonunun üçe giderkenki limiti hx fonksiyonunun üçe giderkenki limitine eşit olacak diye üçün f'deki görüntüsü üçün h'deki görüntüsüne eşit olmak zorunda değildir. Ben şimdi eşit olmak zorunda olmadığını gösteren bir örnek vereceğim arkadaşlar. Birinci öncülle ilgili. Şimdi bakın, şu benim y eksenim, bu benim x eksenim. Şu da arkadaşlar benim neyim olsun? Şöyle bir fx fonksiyonum olsun. Tamam mı? Bakın fx fonksiyonum olsun. üç nereye gitti? dörde gitti. Bu benim fx fonksiyonum arkadaşlar. Şimdi bir de ne yapacağım ben? Hx fonksiyonu çizeceğim arkadaşlar. Y ekseni, x ekseni, şu y ekseni, bu x ekseni, şu benim arkadaşlar neyim olsun? Bu da benim hx fonksiyonum olsun. Bakın üç nereye gitsin? Örneğin dörde gitsin. Hatta dört demeyelim. Bunlara a diyelim, tamam mı? Çünkü bunların limitlerini a vermiş ya. dört demeyelim, a diyelim. Şöyle yeşil de burası a. Keşke maviden başlasaydık önce. Burası da a arkadaşlar. Şimdi bakın. Şimdi arkadaşlar fx'in üçte limiti var mı? Var ve a, doğru mu? Neden var? Bakın üçe sağdan yaklaşıyorum. üçe sağdan yaklaştım. Değil mi? A'ya gitti. Arkadaşlar üçe soldan yaklaştım. Yine A'ya gitti. Tamam, doğru. Ee, üçte f'nin üçte limiti var. Şimdi aynı şekilde h fonksiyonun üçte limiti var mı? Bakalım arkadaşlar. üçe sağdan yaklaştım, A'ya gitti. üçe soldan yaklaştım, A'ya gitti. Demek ki H fonksiyonunun da verdiğim örnekte arkadaşlar limiti var ve A, doğru mu? Yani şu şart sağlanmış oldu. Bakın şu şart sağlanmış oldu. Şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar ben size desem ki H üç, bak şu grafiğe baktığımızda ben size desem ki H üç nedir? Siz diyeceksiniz ki üç bakın nereye gitmiş? A'ya gitmiş. üçün görüntüsü neymiş? H'de A'ymış. Bu A'dır diyeceksiniz. Peki ben size sorsam desem ki üçün F'deki görüntüsü nedir? Siz şunu demeyeceksiniz değil mi? Hocam üç nereye gitmiş? A'ya gitmiş diyemezsiniz. Neden? Arkadaşlar bakın fx'in arkadaşlar değeri aslında yok. Doğru mu? üçün F'deki görüntüsü yok. Neden? Bakın burada fonksiyonun grafiğin daha doğrusu üç noktasında x eşittir üç iken arkadaşlar içi boş. Bu ne demek? Fx üç noktasında tanımlı değil demek arkadaşlar. Yani H üç A'ya giderken F üç ne oluyor? A'ya gitmiyor. Ne oluyor arkadaşlar? Tanımsız oluyor. Doğru mu? Bakın ne yapmış oldum? Bir tane örnek vermiş oldum. Eğer burada da içini doldurmuş olsaydım, bak içini doldurmuş olsaydım o zaman ne olurdu? F üç de arkadaşlar A olurdu. Doğru, o zaman eşit olurdu. Ama her zaman dediği için arkadaşlar demek her zaman eşit olmuyor. O zaman birinci öncülü eledik. İkinci öncülü arkadaşlar soru üzerinde göstereyim. Yani şurada göstereyim. Bakın ikinci öncül. Şimdi limit x üçe giderken hx eksi fx ne demektir? Limit x üçe giderken fx eksi limit x üçe giderken hx demektir. Şimdi soru bana zaten limit x üçe giderken fx'in ne olduğunu vermiş bakın. A olduğunu vermiş. O zaman ben şuraya ne yazıyorum? A. Arada ne var bakın? Eksi var. Limit x üçe giderken hx, soru tekrar bak, limit x üçe giderken hx ne vermiş? A vermiş. O zaman A'dan A çıkarsa ne kalır? sıfır kalır. İkinci öncül kesinlikle doğrudur. Şimdi arkadaşlar üçüncü öncül çok basit. Limit x üçe giderken hx bölü fx eşittir. Her zaman bir midir? Hayır. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Biraz temizlik yapacağım. Şöyle rengi de sarı yapalım. Bakın. Diyor ki A bir gerçel sayı olmak üzere diyor, tamam mı? Limit x üçe giderken fx eşittir. Limit x üçe giderken hx. Bunlar A'ya eşitmiş ya. Arkadaşlar ben A'yı sıfır alamaz mıyım? Bakın Allah aşkına ben A'yı sıfır alamaz mıyım arkadaşlar? sıfır bir reel sayı değil mi? Evet. O zaman şimdi şu üçüncü öncüle gelin bakalım. Limit x üçe giderken limit x üçe giderken hx bölü fx'i ben şöyle yazabilir miyim? Limit x üçe giderken buraya yazmadım, şöyle şuraya yazalım. Limit x üçe giderken fx bölü limit x üçe giderken hx şeklinde yazamaz mıyım? Bu da eşittir. Bakın ne aldım ben a'yı şurada? Ben a'yı arkadaşlar sıfır aldım, gördünüz mü? O zaman burada limit x üçe giderken fx neydi? A idi bölü. Limit hx üçe giderken hx neydi? A idi. Ben a'yı ne almıştım? sıfır almıştım. O zaman ben gidip de bu a'ya ne sıfır yazarım. Alttaki payda da bulunan a'ya ne sıfır yazarım. sıfır bölü sıfır ne olur? Belirsiz olur bakın. Demek ki bir olmadı arkadaşlar. Demek ki bir olmadı. Dolayısıyla üç de her zaman doğru değil. Cevabımız B seçeneği yalnız iki olacak. İkinci soru, bir kağıt havlu üzerine damlatılmış olan su dairesel yüzey dairesel şekilde genişlemektedir. Suyun A santimetre kare olan alanının artış hızı A eşittir dokuz pi olduğunda üç santimetre kare bölü saniyedir. Buna göre ıslak zeminin bu andaki yarıçapının artış hızı kaç santimetre bölü saniyedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi burada da şöyle yapalım. Ufak ben şurayı bir temizleyeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar alanın artış hızı ne demek biliyor musunuz? Bir alanın, burada tabi daireden bahsediyor. Bir alanın artış hızı o Alan büyüklüğünün arkadaşlar zamana göre türevi demektir. Daha doğrusu o alanın, alan fonksiyonunun diyelim zamana göre türevidir. Tekrar ediyorum, bir alanın artış hızı o alanın zamana göre türevidir. Bir yarıçapın artış hızı o yarıçapın zamana göre türevidir arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. İlk önce burada şuna dikkat edelim. Bakın diyor ki suyun A santimetre kare olan alanının artış hızı, artış hızı, alanın artış hızı A eşittir dokuz pi olduğunda üç santimetre kare bölü saniyeymiş. Alanın artış hızı, bakın biraz önce ne dedim? Bir alanın artış hızı o alanın zamana göre türevidir. Bak türev alma operatörü neydi? Şuydu, doğru mu? Bak zamana göre türev alma operatörü şu. D bölü D T. Neyin zamana göre türevi? Alanın, değil mi? Bak bu ne oldu? Alanın artış hızı. Yani alanın zamana göre türevi. Bu kaçmış arkadaşlar? üçmüş. Ne zaman için üçmüş? Bakın şurayı tekrar okuyalım. Suyun A santimetre kare olan alanının artış hızı A eşittir dokuz pi olduğunda üç santimetre kare bölü saniyeymiş. Bu üç santimetre kare bölü saniyeymiş arkadaşlar. Tamam. Buradan bunu anladık. Umarım çok böyle kafanızı karıştırmamışımdır. Şimdi ben burada şunu merak ediyorum arkadaşlar. Alan dokuz pi iken bak. Alan dokuz pi iken tamam artış hızı üç santimetre kare bölü saniye oluyor ama alan arkadaşlar dokuz pi iken acaba yarıçap ne oluyor? Şimdi ben bunu merak ediyorum. Alan dokuz pi iken yarıçap ne oluyor? Biz alanı nasıl buluyorduk? Alan eşittir pi çarpı r kare ile buluyorduk. Alanı ne vermiş? dokuz pi vermiş. dokuz pi eşittir pi çarpı r kare. Pi'ler gitti. dokuz eşittir r kare ise r bakın buradan ne geliyor? üç geliyor. Demek ki arkadaşlar alan dokuz pi iken r'mizde kaç olacakmış? üç olacakmış. Şimdi bize neyi soruyor? Yarıçapın artış hızını soruyor, doğru mu? Islak zeminin bu andaki yarıçapının artış hızı nedir diyor soruyor. Arkadaşlar şimdi ben alanı veren formülü pi çarpı r kare şeklinde biliyorum zaten, doğru mu? Şimdi ben burada alanın değişim hızını merak ediyorum. Alanın değişim hızı demek ne demekti? Alanın zamana göre türevi demekti, doğru mu? Ne yapacağım? Zamana göre bakın ne yaptım? Türev aldım. Neyin zamana göre türeviydi? Şu A'nın, alanın eşittir. Devam ediyorum. Şimdi sol tarafın zamana göre türevini aldım ya. E ne yapacağım? Eşitliğin dengenin bozulmaması için eşitliğin sağ tarafının da zamana göre türevini almam lazım. Doğru mu? Zamana göre türevini almam lazım. Peki bizim sağ tarafta bilinmeyenimiz ne? R. Değişkenimiz ne? R. O zaman ben ne yapacağım şimdi? R'nin zamana göre türevini alacağım. Alıyorum. Şu iki başa geliyor, doğru mu? iki pi r çarpı d bölü dt. Bakın ne yaptım? Zamana göre türev aldım. Neyin? Arkadaşlar şuradaki R'nin bilinmeyen R'ydi. O zaman buraya ne yapıyorum? Bakın R'yi yerleştiriyorum. Peki şu D A bölü D T neydi arkadaşlar? Alanın zamana göre değişimi. Şu D R bölü D T neydi?
Yarıçapın zamana göre değişimi. Bizden ne istiyordu? İşte şu yarıçapın zamana göre değişimini, yani D R bölü D T istiyordu arkadaşlar. Peki alanın zamana göre değişimi D A bölü D T'yi ne vermiş? üç vermiş. Şöyle ise diyelim. Şuranın yerine ne yazıyorum? üç eşittir iki pi r. Peki bizim buradaki R'miz kaçtı? Şuradaki R'miz kaçtı? Bakın şurada üç, doğru mu? üç bulmuştuk. O zaman iki çarpı pi çarpı R yerine üç yazdım. E, çarpı D R bölü D T. Yani arkadaşlar yarıçapın zamana göre değişimi, e, zamana göre türevi, yani yarıçapın arkadaşlar artış hızı. İşte şunu bulacağız. Bunu yalnız bırakacağım. Şu üçler gitti. Şurada bir kaldı. O zaman şu iki pi'yi şu birin altına ne yapıyorum arkadaşlar? Bölüm olarak atarsam bir bölü iki pi eşittir D R bölü D T. Yani yarıçapın artış hızı ya da yarıçapın zamana göre türevi ne çıkmış oldu? bir bölü iki pi. Cevabımız B seçeneği. Umarım arkadaşlar karışık olmamıştır. Evet, üçüncü soru güzel bir soruya benziyor ama arkadaşlar çok zor bir soru değil. Üçüncü soru, dik koordinat düzleminde fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri aşağıda verilmiştir. F fonksiyonun grafiğinin önce x eksene göre simetrisi alındıktan sonra y ekseni doğrultusunda öteleme, g fonksiyonunun grafiğine y ekseni doğrultusunda öteleme uygulandıktan sonra aşağıdaki grafik elde ediliyor. Buna göre şekilde verilen boyalı bölgenin alanını veren integral aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben hemen şuna dikkat ediyorum. Bakın fx, fx fonksiyonuna f fonksiyonuna ne yapılıyor? X eksene göre simetri alınıyor. Yani fx x'e göre fx'in x'e göre simetri alınırsa ne olur arkadaşlar? Eksi fx olur, doğru mu? Fx'in x'e göre simetriği eksi fx demek. Sonra arkadaşlar şimdi bakın ben şu f'nin, bak şu f fonksiyonunun x'e göre simetrini alırsam şöyle bir şey olmaz mı? Bakın şöyle bir şey olmaz mı? Şöyle bir şey olur, doğru mu arkadaşlar? Şurası dört iken burası da ne olur? Eksi dört olur. Bakın ne olur? Eksi dört olur. Ama alttaki şekle baktığınızda bakın ne olmuş arkadaşlar? Eksi üç olmuş. He, demek ki hani diyor ya arkadaşlar şurada y ekseni doğrultusunda biraz öteleme yapılıyor. Eksi üç olması, özür diliyorum. Eksi dört olması gerekirken ne olmuş? Eksi üç olmuş. Demek ki arkadaşlar bir birim, bir birim ne yapmış? Bunu y ekseni üzerinde yukarı kaydırmış. Yani şu eksi fx'e o zaman ben ne yapacağım? Ee, bir ekleyeceğim değil mi? Bir birim yukarı y ekseni boyunca yukarı ötelendiği için ne yapacağım bunu? Eksi fx artı bir şeklinde. Eksi fx artı bir şeklinde ifade edeceğim arkadaşlar. Şimdi demek ki o zaman şu fonksiyonun ismi neymiş? Arkadaşlar bu fonksiyonun ismi artık eksi fx artı birmiş. Şimdi sıra geldi g'ye arkadaşlar. G'ye ne yapılıyordu? Bakın şu bizim g'miz, doğru mu? Şimdi ikinci şekle bakın, g şuraya çıkmış, doğru mu? Yani aslında birden bakın nereye çıkıyor? dörde çıkıyor. Şekil bozulmuyor. Demek ki gx'te ne oluyor? Y ekseni boyunca üç birim yukarı kaydırılıyor. O zaman arkadaşlar şu fonksiyon artık ne oldu? Bu fonksiyon gx artı üç oldu. Olay bundan ibaret. Şimdi şu aradaki alan, şu kırmızıyla tarayacağım alan, hatta kırmızıya boyayacağım alan diyelim. Taramaktansa boyamak daha kolay olur. Şurası doğru mu? Bak bu alan istiyor arkadaşlar. Şimdi bu alanı nasıl bulacağım? Dikkat edin. Nereden nereye integral alacağız arkadaşlar? Sıfırdan nereye bakın? Şurası üç. Şurası neyi? sıfır. Sıfırdan üçe integral alıyorum bakın. Sıfırdan üçe integral aldım. Üst tarafta hangi eğrimiz var? Üst taraftaki eğriyi hangi renkle gösterelim? Şöyle morla gösterelim. Bakın üst tarafta şu eğri var. Doğru mu? Üst tarafta bu eğri. Bu eğrinin ismi neydi arkadaşlar? İşte şurada gx artı üçtü yazıyorum. Gx artı üç dedim. Sonra ne diyorum? Eksi diyorum. Doğru mu? Alt taraftaki eğrimiz ne? Şu. Bu eğrinin ismi neydi? Eksi fx artı bir yazıyorum. Eksi fx artı bir parantez kapattım. Dx diyorum. İşte olay bu arkadaşlar. Burayı düzenleyelim. İntegral sıfırdan üçe gx artı üç eksi içeri dağıtırsam eksi eksi fx artı fx eksi artı bir eksi bir ne oldu? Burası dx oldu. Doğru mu? Şimdi tekrar sıfırdan üçe gx artı fx düzenlemeye devam ediyorum. Bakın gx artı fx üçten bir çıktı. Artı iki ne oldu? Dx oldu. O zaman gx artı fx artı iki nerede? A seçeneğinde cevabımız A oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videodan fayda sağladığınızı düşünüyorsanız lütfen bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.